Bir vuramadınız. Çekil. <coughs> Ya siktir ya.
Hoppa.
Has.
Çok kötü vurdu. <laughs>
Ömer adeta bir tırsın.
Baban seni gurur duyardı falan.
<laughs>
<laughs>
2-1 önde miyiz?
Sus. <laughs> Git.
Git.
Ya. Ahmet.
<laughs> Ne?
Yere yeni indim.
Olur öyle şeyler.
Abini yok ettim. Oh.
Gel gel.
<laughs>
Abi işte bu be. Çok iyiydi yalnız. Adama bak, yemin ediyorum inmek hamleye bak ya. Çok iyiydi yalnız ya.
Abi adam Mission Impossible yapmış ya.
Kim gidiyor ben değil.
Ben gidiyorum.
Onur.
Ömer sen oradan mı doğdun lan? Busla gidiyordun.
<laughs> Sen orada mı doğdun nedir ya?
Spawn oldun mu diyeyim cahil gibi.
Evet. <laughs> Sen orada mı doğdun biraz komik açıkçası. O adam sanki stadyumda doğmuş gibi.
Doğum yeri. Rocket League Karlı Stadyum.
<laughs> Karlı stadyum. Hadi eller havaya.
<coughs> Haydi eller havaya. Orta açıyorum geç.
Geçtim de o topu maşallah öteki korner çizgisine kadar atman. Kalp ben.
Seversin ha beyler.
Çok iyi. Dokanmayın o topu, Onur atacak.
Kale boş.
Hebele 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 hebele.
Evet.
Abi adam oynamaya çalışıyor, helal olsun ya.
Vurdu la oğlum, ne diyorsun sen? <laughs> Bu kadar boş, bu kadar beleş. Gidiyor bakınız. Avına sinsice yaklaşıyor. <laughs>
Abi merdivenlerden koltuk değnekle çıkmaya çalışan birine tekme atmak gibiydi ya.
Öyle oldu.
<laughs>
Git. Valla ben de anlamaya çalışıyorum. Ne yaptın? <laughs> Nasıl oluyormuş ha? Nasıl oluyormuş? Adam sana
Böyle oluyormuş. <laughs> Beni çalımladın, o yüzden iyidir. Her ne kadar aynı takım.
giriyor mu?
Ya. Ne girmesi ya? Top oğlum nereye giriyor?
Bırak.
Vur.
Vur.
Of!
Oy!
<laughs> Bu bir. Aha bu ikinci pas. Nice shot.
Abi ortalarından atmışım böyle. Üf.
<laughs> Ya işte önceleri <laughs> ya müthişiz ya.
<laughs> Bunu hak ettik.
Ne olur? <laughs>
Abi topun nereye gittiğini anlamamış. 3 defa kamerayı değiştirmem gerek. <laughs>
Nasıl uçtum gördün mü?
Hayır. Ben o sırada adamla kafalaşıyordum.
<laughs> O da iyi. Müthiş bir dokunuş. Bakın nasıl da avına sinsice yaklaşıyor.
Bıp.
<laughs> Yalnız renklerin uyumu güzel. <laughs> Siktir güzeldi ya. Roket kuş havalandı, kaçıştı, baktı. İntikam soğuksa.
Ne diyorsun ya yine? <laughs>